Dağ keçilerinin ne zaman doğurduğunu biliyor musun? Geyiklerin yavruladığı zamanı sen mi gözlüyorsun? Sen mi sayıyorsun doğuruncaya dek geçirdikleri ayları? Doğurdukları zamanı biliyor musun? Çöküp yavrularını doğurur, kurtulurlar sancılarından. Güçlenir, kırda büyür yavrular, gider bir daha dönmezler. Kim yaban eşeğini başıboş gönderdi? Kim bağlarını çözdü? Yurt olarak ona bozkırı, barınak olarak Tuzla'yı verdim. Kentteki kargaşaya güler o. Sürücünün bağırdığını duymaz. Otlamak için tepeleri dolaşır, yeşillik arar. Yaban öküzü sana kulluk etmek ister mi? Geceyi senin yemliğinin yanında geçirir mi? Sabanla yarık açsın diye ona bağ vurabilir misin? Arkanda ovalarda tırmık çeker mi? Çok güçlü diye ona bel bağlayabilir misin? Ağır işini ona bırakabilir misin? Ekinini getireceğine, buğdayını harman yerinde toplayacağına güvenir misin? Deve kuşunun kanatları sevinçle dalgalanır. Ama leyleğin kanatları ve tüyleriyle kıyaslanamaz. Deve kuşu yumurtalarını yere bırakır, onları kumda ısıtır. Ayak altında ezilebileceklerini, yabanıl hayvanlarca çiğnenebileceklerini düşünmez. Yavrularına sert davranır, kendinin değilmiş gibi, çektiği zahmetin boşa gideceğine üzülmez. Çünkü Tanrı ona bilgelik bağışlamamış, anlayıştan pay vermemiştir. Yine de koşmak için kabarınca ata ve binicisine güler. Sen mi ata güç verdin? Dalgalanan yeleği boynuna giydirdin. Sen misin onun çekirge gibi sıçratan, gururlu kişnemesiyle korku saçtıran? Ayakları toprağa şiddetle eşer, gücünden ötürü sevinçle coşar, savaşçının üstüne yürür, korkuya güler, hiçbir şeyden yılmaz. Kılıç önünde geri adım atmaz. Ok kılıfı parıldayan mızrak ve pala üzerinde takırdar atın. Coşku ve heyecanla uzaklıkları yutar, boru çalınca duramaz yerinde. Boru çaldıkça hi diye kişner. Savaş kokusunu, komutanların gürleyen sesini, savaş çığlıklarını uzaklardan duyar. Atmaca senin bilgeliğinle mi süzülüyor? Kanatlarını güneye doğru açıyor. Kartal senin buyruğunla mı yükseliyor? Yuvasını yükseklere kuruyor. Uçurum kenarlarında konaklıyor. Sivri kayalar onun kalesi. Oradan gözetliyor yiyeceğini. Gözleri avını uzaktan seçiyor. Onun yavruları kanla beslenir. Leşler neredeyse o da oradadır.